Özür dilerim anne. Hiçbir şey sevdiklerimizden daha değerli değil. Bugün doktora gideceğim. Ama eğer bir şey olursa, ne olur, beni hemen ara. Gerek yok Devran. Sen işine odaklan. Şu an bundan daha önemli bir işim olabilir mi? Bir şey yapmalıyım. Çünkü bizim acil şekilde paraya ihtiyacımız var. Gitti mi? Gitti Elif. Konuşacak bir şeyim yok artık. Ama ben seni hala çok seviyorum. Tamam. O zaman bize bir yol göster. Sadece ihtiyacımız olanı alalım. Samet için. Abi, siz bu işi kimlerle çeviriyorsunuz? Hırsızlarla mı? Dolandırıcılarla mı? Babama dua et, sana dokunmayacağıma söz verdim. Babana mı? Yoksa benim babama mı? Ne demek bu? Fırat, ne yapıyorsun sen? O senin öz oğlun. Hiç çok sevdiğin birinin gözlerinin önünde öldüğünü gördün mü? Bir şey mi oldu? Ne oldu söyle. Bir şey mi oldu? Ben ne yaptım? Allah'ım, ben ne yaptım? Sahipsizler, aşkın, ailenin ve hayatta kalma savaşının tam ortasında. Yeni bölümüyle çarşamba akşamı sadece Star'da. Yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açmayı unutmayın.